Sanatçılar kirli, algoritma eridi. Piyon ettiler toprağa ve zombiler dirildi. Neye fayda eder ki? Hepsi de delirdi. Doktorun bir torbacıdan daha fazla verimli. Tekme atar bebekler, şimdiden sinirliler. Ben kronik vakayım, fuck you motherfuckayım. Karanlar mutlu değil, kilitleyim bu ip değil. Cambazlara öğretiyorum, ulan bak bu ip değil.
Oğlum ip gerilmiş lan. İp nasıl patlamış baksana.
Hayatımız siker bizim yerde.
Aa.
Sahil esintisi.
O başka la.
O lan o.
Baksana oğlum.
Oğlum onlar götürüyor zaten. Gördün bir yere takıldı bak, zikzak yaptı, ondan oldu.
Zikzaktan gitmiyorlar ki.
Oğlum ondan gitmiyorlar.
Antalya hakkında teleferikte sıkıntı var. Tam bir saattir insanlar havada asılı kaldı. Şu anda itfaiye geliyor. Bilginize, umarım tez zamanda çözüm bulunur. Durum bu. Havada panik.